Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Banyo, tuvalet, giriş, koridor ne olursa olsun bu asma tavanlarda, ters tavanlarda şöyle lambalar vardır. Özellikle banyo tuvaletlerde çok kullanılıyor. Hem buhara karşı koruma olsun, uzun ömürlü olsun diye bu şekilde yapılıyor. Şimdi burada normalde bu lambanız mesela yandı, nasıl çıkaracaksınız? Değiştirmeniz gerekir. Bazı durumlarda bunu çıkarmak çok sorunlu. Bakın burada on off yazıyor. Yani bu tarafa çevirirsek açılması lazım, bu tarafa çevirirsek kapanması lazım. Basittir ama bazen açılmıyor. Size bu püf noktayı göstereceğim. Şayet siz de böyle bir sorun yaşarsınız, bunu nasıl çözebilirsiniz? Bizde de aynı sorun var arkadaşlar. Bakın elektrikçiler bunu çok sert bir şekilde takmışlar. Bir türlü açamıyoruz arkadaşlar. Bunun için buradaki asma tavanın parçasını söküyoruz. Bu arada elektriği kapatmayı unutmayın arkadaşlar. Elektrik çarpmasın size. Bak şu şekilde bunun iç görünüşü bu şekilde arkadaşlar. Bakın şu şekilde bir dizaynı var. Bak şurada iki tane şey var arkadaşlar. Şurayı gösterebilir misin? Şurayı. Biraz daha aşağı indirelim. Şimdi ben size yöntemi göstereceğim. Şöyle biraz aşağı çekiyoruz. Fazla çekmiyoruz. Kırabilirsiniz. Bakın buraya arkadaşlar bu dişi çok yukarı vermişler. Aşağı vermişler. Basınç yapmış. Orada açılmasını engelliyor. Biz bunu ne yapıyoruz? Biraz buradan şurada bir diş var arkadaşlar. Bunu birazcık yukarı veriyoruz. Oradaki sıkıştığı alandan kurtaracağız. Bak şurada gözüküyor. Evet, zaten alüminyumdur arkadaşlar. Kolaylıkla yapabilirsiniz. Çok sert bir maddeden yapılmamış. Şurayı çok gergin yapmışlar. Buranın normalde gelip buradan çıkması lazım. Bakın geliyor, şuradan çıkması lazım. Ama çok sert olduğu için çıkmıyor. Burada biraz profesyonel yardım alabilirsiniz arkadaşlar. Biraz teknik bir konu. Evet. Biraz gerdik. Şurada da var. Şurada da var. Evet. Bir tane de orada da var. Şurada. Bir tane de şurada. Buna sıkıştığında evet, bakın şu anda açtık arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bunu hafiften bir daha takalım. Yukarıda bunu test edeceğiz. Bunu oturtalım bir daha. Şu içeri girecek. Şöyle. Diğer tarafına bakalım.
Oturtuyoruz. Evet, bakın bu aşağıdan tutuyor. Şöyle. Evet, şu tel de bunu yukarıdan tutuyor. Şöyle örümcek gibi aşağı düşmesini engelliyor. Evet. Evet, şimdi bunu yaptık arkadaşlar. Şimdi bunu yerine yerleştiriyoruz. Bir daha. Şu şekilde. Şöyle yapalım. Şimdi alt yapısını yaptık. Şu anda lambamız bozuldu. Gelip değiştireceğiz. On off var. On bu taraf, on off bu taraf. Şurada yazıyor. Şimdi hafif de bir çeviriyoruz. Şu şekilde. Şu metal kısmıyla beraber. Niye böyle zor bir şey yapmışlar onu anlamadım. Evet, bak şu an çıkardık arkadaşlar. Lambamızı şu şekilde çıkarıyoruz. Bakın şu şekilde. Şu an lamba da dandik bir şeye benziyor. Sallanıyor içi. Lambamızı tekrar geri takıyoruz. Değiştikten sonra. Evet, bakın olay kısmı bu ne arkadaşlar? Bakın şuraları çok gergin yapmışlar şuraları. Burası sıkıştırıyor şuradan. Açılmıyor bir türlü. Biz bunları biraz ayarladık. Daha kolay açılıp kapatması için. Bunu elektrikçiler niye bu kadar sıkı bağlıyor anlamadım. Herhalde vatandaş sökemesin diye. Bunlar biraz gevşek takın ya rahat sökebilsin vatandaş. Şimdi bunları bir daha bu deliklere denk getiriyoruz. Şu şekilde. İşkence gibi bir şey yapmışlar yani bu. Nasıl bir şey anlamadım. Evet, hafifçe çevirdik. Kapandı. Şimdi bir daha açmak istesek hop çevirdik, açıldı. Bir daha kapatalım. Bakın bu sorunu tamamen çözdük arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. Şimdi ışığımızı açalım. Evet, lambamız yandı. Kapat. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum. Bay bay.